Ankaragücü sezonu 23 Ağustos'ta Erzincanspor maçıyla açacak. Sizce Sarı Lacivertler nasıl bir hazırlık süreci geçirdi? Takımın şu anki durumu nasıl?
Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ankaragücü zor bir zamandan geçiyor. Çünkü kümeye düştüler. Trendyol 1. Lig'den Nesine 2. Lig'e düştüler. Bu düşüşle birlikte transfer yasağı da vardı. Ankaragücü'nde transfer yasağının da olması ellerindeki oyuncuları kaybetmelerine ve yerlerine ekleme yapamalarına neden oldu. Ellerindeki yabancı oyuncular da gitti. İkinci ligde yabancı oyuncu oynatmama kuralı var. Çünkü yabancı oyuncular oynayamadığı için onları da kaybetti. Oyuncular fesih hakkı doğdu otomatikman ikinci lige düştükleri için. Ellerinde birkaç ismi tutmayı başardılar. İşte bunlar Ertaç Özbir, Özgür Aktaş, İsmail Çokçalış, Mahmut Tekdemir, Emre Gültekin gibi oyuncular. Bu oyuncuları genç oyuncularla harmanlayıp ortaya bir kadro çıkarmaya çalıştılar. Ben hazırlıklarını takip ettiğim kadarıyla güzel bir hazırlık sezonu geçirdi Ankaragücü. Mustafa Kaplan yönetiminde doğru taktik ve doğru pozisyonlara çalışarak güzel bir takım oldu diye düşünüyorum ben. Çünkü yönetim de bu işe çok fazla çaba sarf ediyor. Gerek saha dışında olsun gerek saha içinde olsun Mustafa Kaplan'ın istediği her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Ankaragücü daha da iyi olabilir. Çünkü daha 23 Ağustos'a bir 10 günlük süre var hemen hemen. Bu 10 günlük süre zarfında oyuncular biraz daha fiziksel olarak eğer iyileşirse, çünkü Gençlerbirliği ile oynadıkları Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası maçında bir tık fiziksel olarak kötü bir izlenim sezdim ben Ankaragücü'nde. Birazcık daha fiziksel güçlerini yükseltebilirlerse daha iyi bir takım olacaklardır. Çünkü oynayacakları lig çok zor. Çok güçlü takımlar var. Bu takımlar arasında Adana 01 FK var, Elazığ Spor var. Yani birçok takım var. Ankaragücü'nün de eli birazcık güçsüz, transfer yapamadığı için çok güzel bir takım olur. Oyuncuları da birazcık prim sistemine geçirip primle maç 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 prim prim giderlerse oyuncular da motive olur. Güzel bir sezon geçer diye düşünüyorum.
medyaankara.com.